Evren içindeki kusursuz sistemler, yıldızlar, dünya, dünya üzerinde yaşayan insanlar, ağaçlar, hayvanlar ve çiçekler ve diğer tüm canlılar. Bunların hiçbiri tesadüfi bir patlamanın ardından atomların kendiliğinden dizilimiyle asla oluşamazlar. Gözümüzü çevirdiğimiz her yerde gördüğümüz detay, Yüce Allah'ın varlığının ve üstün kudretinin delilleridir. Evren yok iken var hale geldiği Kur'an'da bize şu şekilde haber verilir. Şeytandan Allah'a sığınırım. O Allah gökleri ve yeri bir örnek edinmeksizin yaratandır.
Madde ve zaman tüm bu kavramlardan bağımsız olan sonsuz güç sahibi bir yaratıcı tarafından var edilmiştir. O yaratıcı göklerin ve yerin Rabbi olan Allah'tır. Günümüzden tam on dört asır önce insanların evrenle ilgili bilgilerinin son derece kısıtlı olduğu zamanlarda Kur'an'da aynı Big Bang teorisinin ortaya koyduğu gibi tüm evrenin çok küçük bir hacimde bir aradayken ayrılıp genişlemesiyle ortaya çıkmış olduğu bildirilmiştir.
Enbiya suresinin otuzuncu ayetinde Allah şöyle buyurur. Şeytandan Allah'a sığınırız. O inkar edenler görmüyorlar mı ki başlangıçta göklerle yer birbiriyle bitişikken biz onları ayırdık ve her canlı şeyi sudan yarattık. Yine de onlar inanmayacaklar mı?
Ayetin Arapça orijinalinde göklerle yerin ratk, yani birbiriyle bitişik olduğu bir durumdan bahsedilmektedir. Ardından bu ikisi fatk, yani parçalanıp birbirinden ayrılmak fiiliyle ayrılmışlardır. Yani biri diğerini yararak dışarı çıkmıştır. Gerçekten de Big Bang'in ilk anını hatırladığımızda kozmik yumurta denilen noktanın evrenin tüm maddesini içerdiğini görürüz. Yani her şey bir başka deyişle tüm gökler ve yer bu noktanın içinde ratk halindedir. Ardından bu kozmik yumurta şiddetle patlamış, bu yolla maddeler fatk olmuş. Yani dışarı çıkarak tüm evreni oluşturmuşlardır.
Etrafınıza şöyle bir bakın. Her şey olağanüstü bir sabitlik, sakinlik ve mükemmellik içinde olduğunu görürsünüz. Çünkü yeryüzünde var olan hiçbir şey tesadüfi değildir. Hiçbir şey kontrolsüz ve bilinçsiz gelişmez.
Her şey mükemmel bir orana ve olağanüstü hassaslıktaki dengeye bağımlı. Çünkü bütün bunların sahibi tek bir patlamayla kusursuz bir sanat ve mucize yaratan Yüce Allah'tır. Allah En'am suresinde şöyle bildirir. Şeytandan Rabbim sana sığınırım. O Allah gökleri ve yeri bir örnek edinmeksizin yaratandır.